Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün serimizin otuz birinci bölümündeyiz. En son yeni hero'muz açılmıştı. Gördüğünüz gibi kasmadım bile. Yani yarı seviyesine zor getirdim. Sebebini de söyleyeyim. Hero aşırı derecede yavaş. Ya çok yavaş bir hero. Aynı şunun gibi. Bu bölümde birazcık daha hareketli bir hero lazımdı bize. Ve havaya vurabilen bir hero lazımdı. O yüzden bunu aldım. Bu ellik bunu oynayacağız. Diğerinde yine başka bir bölüm denerim. Tower'larımızı da bu şekilde güncelledim. Şu büyücüyü aldım. Yani burada ne vardı onu bile hatırlamıyorum. Dur bakayım. Hmm. Sanırım bu vardı. Neyse bu şekilde işte. Bölümümüze geçelim. Şimdi bölümde savunmamız gereken üç farklı alan var. O yüzden biz yine şurayı ve şurayı sağlam tutacağız. İlk önce buradan kuşlar geliyor. Buraya sağlam bir tower yaptırmamız lazım. Ucuz diye bunu yaptıracağım. Bunu da çok hızlı bir şekilde şöyle geliştireyim. Aynen şu şekilde fullleyelim. Daha sonra şuraya bir tane büyücü. Büyücüyü de aynen iki tık geliştirelim. Çünkü Hero'yu aşağıya çekeceğim. Hero aşağıyı tek başına alır. Aşağıdan çok güçlü elemanlar gelmiyor. Bu şekilde bir başlatalım bakalım. Şunu da birazcık daha öne çekelim. Aynen. İkili askerleri hatta yukarı kullanmama gerek yok. Yani yukarıyı bu şekilde alabiliriz. Hero'nun füze özelliği falan da yukarı vuruyor. Biz aşağıya bakalım. Yani ikili askerler aşağıya daha çok lazım olacak. Şu madenciler böyle Hero'nun altından kayıp gidiyorlar çünkü. Şöyle koyabilirim. Bakayım kuşları alabiliyor muyuz? Ucu ucuna. Şu özelliği aslında şuraya kullanabilirim. Aynen. Yani ikili askerler bunları çok rahat bir şekilde alabiliyor. O yüzden özelliğimizi yukarı atalım. Şu özelliği de yukarı atacağım. Hero da burada çakılı olarak kalsın. üç yüz on bir gold para var. Aslında buraya bir yatırım yapabilirim. Yani mesela şuraya da bir tane ek damage olarak okçu yaptırabiliriz. Evet hop. Bak bunlar yine kaçıyor. Tamam. Yukarının durumu şu an iyi. Onları rahat bir şekilde alabiliyoruz. Kuşları alabiliyoruz. Aşağıya da ikili askerlerle özel güçle falan rahat bir şekilde alırız. Şimdi ortadan güçlü elemanlar gelecek. Yukarıdan yine cüceler geliyor. Tamam. Yukarısı çok sıkıntı yapmayacak. Şuradan bir şey gelmeyecek. O yüzden Hero'yu şöyle birazcık şuraya yaklaştıracağım. Bunlardan üç tane gelecek. Bunları bir şekilde alırız. E, hatta ben bunlara özellik falan da kullan- kullanabilirim. Şu arkadan gelenler için şunu şuraya atayım. Aynen. Bunların bayağı bir canı gitsin. Oy, bu iki yüz kırk damage vurmuyor. Çok daha fazla vuruyor ya, eminim. Saniyede iki yüz kırk damage'ti muhtemelen. Ben iki yüz kırk damage demiştim buna ama. Şu geçiyor, bunun geçmesine izin vermeyeyim. Bunu alayım, şuraya da değer aynı zamanda. Güzel olur. Şuraya da şimdi yukarı çekebiliriz. İkili askerleri tekrar stackleyelim. Ne gelecek şimdi? Ay aşağıdan raptorlar geliyor. Bir dakika şimdi. O zaman şöyle bir şey yapmamız lazım. Şuraya bir büyücü. Şunu da bir tık geliştireyim. Şuraya asker koymamız lazım. Hatta hero'yu da aşağıya çekelim. Yukarıyı bir şekilde hallederiz. Şu raptorlar çok tehlikeli. Bakayım. yüz beş gold paramız var. Şunlardan birini geliştirmem lazım birazcık daha. Gerçi hero bunlara bayağı çok vuruyor ya. Hero'nun vuruş gücü yüz bire yüz seksen sekiz, evet. Sen ölür müsün? Hadi bir tane daha. Tamam. Bu ölür. Şu yanma özelliğini de şuraya atalım. Ay iki taraftan da kuşlar geliyor. Kuşlar geliyor, o yüzden şöyle bir şey yapacağız. Şunu arttıracağım.
Bunu tekrar arttıracağım. Hatta o ölsün. Yok, para birikmedi. Hero'yu birazcık şöyle çekelim. Tamam. Ee, yukarının kuşlarını zaten bir şekilde alabiliyoruz. Ee, o yüzden şuraya önem göstermemiz lazım. Şunlara bir arttıralım. doksan üç, bir doksan üç gold daha olsun. Bunu da arttıralım. Burayı da bir şekilde alırız ya. Şu özel gücü falan da direkt şöyle atabilirim. Bakayım oldu mu doksan üç gold? Olmadı. Şimdi olacak. Yine tek korkum kuşlar ve raptorlar. Raptorlar da çok tehlikeli. Ama yine kuşlar daha tehlikelidir. Şu özelliklerimiz duruyor. Yani birer tane kuş kaçırabiliriz. Bir buradan bir buradan kaçırsak bunları öldürür. O yüzden bu wave çok sıkıntısız geçecek. Şu ortadan şu taşlar gelecek. O taşlar için tam şuraya bir tane büyücü yaptıracağım ama geliştiremiyorum ya. Fazla param yokmuş. Ee, şu özelliği kullanabilirim. En azından biraz yavaşlasın orada. O ölsün. Yani acilen bize iki yüz otuz gold lazım. Şunları da yine yakacağım. İkili askerleri de aşağıya kullanırız. Tamam. Bir tık daha güçlendireyim. Çünkü bu tekli düşmanları bayağı çok vuruyor. Ne kadar çok canını götürürse bu başka bir düşmanla karşılaşmadan bizim için o kadar iyi. Bir de böyle bir özellik var işte. Yani bunlar belli bir yere geldiği zaman hop buraya geçirecek. O yüzden ben şöyle bir şey yapacağım. Hero'yu yukarı taşıyacağım. Şu ölecek zaten. Buna bir şey yapmama gerek yok. Ee, bunlar birazcık e, yoracak bizi. Bekleyeceğiz yani. Gerçi Hero varken aynen çok da sıkıntı yapmayacaklar. İkili askeri yine aşağıya koyalım. Şunu bir tık daha arttırabilirim aslında da. Neyse beklesin ya. İkili askerlerimiz bunları çok rahat bir şekilde alabiliyor. Ama şu mağara adamını çok acil oyalamam lazım benim. Ah be, hayır hayır oraya gitme. Onu oradan geçirmemiz çok kötü oldu. Şurada yakacaktı onu. Neyse artık yine hero... A, lan! Oğlum sen ne ara geçtin ya? Yemin ediyorum hiç görmedim. Şu hero'yu birazcık daha geriye çekelim. Şunu ikili askerlere falan bir şekilde oyalayacağız. Şunu bir tık daha güçlendirelim. Bu wave çok sıkıntılı. Bu wave'i sağlıklı bir şekilde atlatabilirsek bizim için çok iyi olacak. Ya şu özelliğim de olsa aslında çok e, bayağı bir canlarını alır o özellik. Gerçi ikili askerlerle oyalayıp hero, hero ile öldürürüz onları ya. Şu çok tehlikeli. O zaman şöyle bir şey yapalım. Ee, buraya bir tane askere yaptıracağım ben ya. Onu da tam şu uca çekeyim. En azından buradakileri birazcık daha oyalasın. Şu özelliğim de doldu. Çok güzel. Tamam. Oradakilerin yani ölmeseler bile bayağı bir canları gider. Hatta ölüyorlar bile. Bu arada şu aşağıdaki madencilere yine dikkat edelim. Şunları şu uca çekeyim. Ok falan atsınlar yine. Tehlikeliler yani. Tamam, Hero bunu bir şekilde alacak. Biz şu madencilere odaklansak yeter. Hatta şunu da bir tık güçlendirelim. Tamam. Ayı buraya gelmeden öldürecek neredeyse. Güzel. Hero'yu yine eski yerine çekebiliriz. Şu özelliği de hmm, şimdilik kullanmama gerek yok. Acil bir durum olursa o zaman kullanacağım. Şu madenciler çünkü fırtıp gidebiliyor. Hatta ikili askerleri ben şuraya stackleyeyim. Şunları tekrar eski yerine çekebilirim. Şu iri canavarlar için. Bak bir tanesi gidiyor. Ama ölür mü? Ölecek. Sen de öleceksin. Sen.
Sen de öleceksin. Sen ölmeyeceksin. Sana atalım. İkili askerleri tekrar e, şuraya koyalım. Hero'yu da birazcık geri çekelim. Hemen göndermeyeceğim. Şu cüceleri bir atlatalım. Yani madencileri. Ne gelecekmiş bu arada? Yine o iri canavardan gelecek buradan. Tamam. Şu kule ona bayağı bir damage verir. Hatta şu özelliğini de açalım. Buradan kuşlar gelecek. Kuşlar için şunu bir tık geliştirebilirim. Ve şu yüz yetmiş gold olsun, şunu açalım. Hani bunlar havaya vurdukları için ekstra damage oluyor. Bu kule bunlar için biçilmiş kaftan. Şuna baksana nasıl eritiyor. Bundan dört tane gelecekti. iki tanesi öldü bile. Şey bir tanesi öldü. Bu da ölmek üzere. Hatta bunları ben bir direkt yakayım şöyle. E, buradan kuşlar gelecekti. Kuşlar gelmeyi unuttu. Şu golemi de açalım. Bu da havaya vuruyor. Güzel. Daha sonra şunu açalım. Tamam. Şura bayağı bir sağlam oldu. Şimdi buraya, yani burada çok fazla birikecekleri için ileriki zamanlarda bir tane şundan yaptıracağım. Ama önce aşağı tarafın golemini falan açalım. Yukarıdan da bunlar geliyor. Dur. Ee, Hero'yu yukarı çekebiliriz. Onları birazcık da orada yani oyalayabildiğimiz kadar çok oyalayalım. Zaten şu özelliğimiz de olmak üzere. Şunu da direkt tam şuraya atabilirim. Hero'yu da tekrar eski yerine çekelim. E, çünkü yatırımı buraya yapacağım. Gel şuraya bir golem yapalım. Aynen. Şura bayağı bir sağlam olsun ya. Şunu olabildiğince yukarı çekeriz. Şu askerler burada kalabilir. Yani buradan çok e, güçlü yaratıklar gelmiyor. Tabi bunu da geliştireceğim de. Şimdi değil. Öncelikle şurayı tamamen bir sağlamlaştırmak istiyorum. Şu özelliklerini falan açalım. İkili askerleri e, üste koyayım. Çünkü bunlar burada ölecek. Yani şu katledecek bunları. Şimdi yine bayağı bir kuş gelecek. E, ay raptorlar da geliyor bir dakika. Şimdi şunu arttırabilirim işte. Aynen. Şunu bir arttırayım. Hatta şu yüz yetmiş gold olsun. Şu özelliğini de açacağım. Burayı da birazcık aşağı çekelim. Orası artık kendi kendini idare eder. Ama şu raptorlar kaçabilir buradan. yüz yetmiş gold oldu mu? Yok. Şimdi oldu. Tamam. Biz sıkıntıya sokarsa bu wave sokar ya. Yani bu wave'i de çok rahat bir şekilde atlatırsak bu savunmayı geçemezler artık. Gerçi Hero'muz raptorlara çok vuruyor. Yani neredeyse tek atıyorlar. Askerleriyle birlikte falan. Şu yukarıya garanti olsun diye yine askeriye yaptırdım. Askeriyeyi de full artı full güçlendirdim. Şu özelliklerini de fullleyeceğim bunların. Daha sonra şunu fulllerim. Aşağıdan yine mağara adamları geliyor. Ee, bunlar artık çok fazla sıkıntı yapmayacak bize. Yine de şu özelliği kullanayım. Şu özelliği de yukarıya kullanırım. Ay, aşağıdan bayağı kalabalık gelmişler ama. Hero'yu ben bir çekeyim şuraya. Tamam, bayağı bir sayılarını azalttık. Hatta şu şunu engelleyelim. Şu ölsün. Zaten ölecek. Şu öldükten sonra şu da bayağı bir demeye çalışır. Şu da öldü. Güzel. İki tane kaldı. Onlar da ölecek. Kalabalık geliyorlar ama fark eden bir şey yok. Yani şu özellik çok iyi. Hatta ben şöyle bir şey de yapabilirim. Buradan çok daha kalabalık gelebilirler. Hatta boss falan da buradan gelecek muhtemelen. O yüzden şunları bir arttırayım. Onun dışında zaten e, şunu, şu özelliğini arttırırız. Tamam ya, bu el bu şekilde biter. Şimdi kuşlar gelecek. Yukarıdan da kuş geliyor. Bu dalgayı hemen göndermeyeceğim. Yani kuşlar pat diye geçebilir her zamanki gibi. Biraz daha temkinliyim kuşlara karşı. Tamam, şimdi gönderebiliriz. E, aşağıdan yine madenciler geliyor. Senin şu özelliğini açtık. Sen artık bunları yok edersin ya.
Diyecektim yok. Ee, eriminde değil. O zaman bunları engelleyeceğiz mecbur. Aslında şuraya da madenciler için bir askeriye yapayım ya. En azından bunları tutsunlar burada yani. Şu özelliği de şuraya kullanalım. Bu özellik kalsın. Bu özelliği kullanmaya gerek yok. Bu özelliği aslında şu mağara adamlarına kullanabilirim ama ona da gerek yok. Bakayım. Kullandım gitti ya. Çürümesin. En azından bunları hızlı bir şekilde öldürüp diğerlerine odaklanırız. Şimdi şuraya bir golem çıkartayım artık ben. Aynen şu golemi de şöyle çekelim. Daha sonra şunu fullleyeceğim. Yani bu, bu seviyeye getireceğim. Bunun özelliklerini falan fullleriz. Ondan sonra da bu savunmayı aşabilecek bir ordu yok yani. Kurulum çok güzel. Yani yerler çok güzel. Tutulabilecek alanlar çok iyiydi. O yüzden fazla sıkıntı yapmadan aldık bölümü. Bekleteyim mi biraz? Yok. Gerek yok. Gönderebiliriz. Onlar ufak tefek haşereler. Yani artık kuşlar da çok sıkıntı yapmıyor. Şunların da şu özelliklerini fullersek. Aynen öyle. iki yüz gold olsun. Şunu da açalım. İki askeri yukarı. Şu özelliği yine yukarı kullanırım şu mağara adamlarını ama biraz biriksinler. Diyeceğim de yok, bu zaten eriyecek şimdi burada. Ben buraya şu özelliği kullanayım. Şunlar çok e, cam falan fulluyorlar. Tehlikeliler yani. Bunu biz buraya çekebiliyoruz mu? Güzel lan, biz bunu buraya çekebiliyoruz. Yukarısı bayağı kalabalık. E, golemi madem aşağıya çekelim. Ve şu tavrın şu yavaşlatma özelliğini açalım. Çünkü bu yavaşlatma özelliği demek vurduğu hasarın iki katına vurması demek. Çok iyi bir özellik. Şuraya da şunu kullanırım. Orası bir, bayağı bir kalabalık geldi gözüme. Onlar bir yansın. on dördüncü dalgada yine bayağı kuş geliyor. Artık toplam damage için çalışabilirim. Ama e, toplam damage için çalışmaya gerek var mı? Yani yeterince kule yaptık bence. Artık şunların özelliklerini falan fullesek yeterli bizim için. Yani baksana şuradan geçemiyorlar adam akıllı. Kuş da olsa. Ama aşağısı biraz zayıf kaldı. Evet, aşağısı biraz zayıf kaldı. Hero'yu şöyle aşağıya çekelim. Özelliğimi de aşağıya kullanırım. Orayı da bir şekilde hallederiz. Yani çok fazla raptor gelmediği sürece burayı aşamazlar zaten. Seni fulllemiş miyiz? Fulllememişiz. Seni bir fullleyelim. Şu özelliğimi şuraya kullanabilirim. Aynı orada biraz kalabalık yaptı orası. Kuşlar yanmıyormuş. Onlar yanıyor mu diye baktım da. Neyse fark etmez. Şu özelliği yine şuraya atacağım yukarıya. Şu ortası birazcık daha sağlam oldu. Şunlara karşı, yani şunlar vurduğu için ilk birlikte. O yüzden özelliklerimi yukarı attım. Bir sonraki dalgayı da gönderdim gelsin ya. Bakayım on beşinci dalgaya kadar gelmişiz. Hala Raptor geliyor. Hero'yu da aşağı çekelim biz o zaman. Bunlar ne? Ha. Tersten görünce farklı bir şey zannettim. Normal cücelermiş. Evet, on beşinci dalganın sonuna kadar geldik. Muhtemelen birazdan boss gelecek. Parayı biriktirdim. Yani iki bin yüz gold paramız var. Boss'un nereden geleceğini ya da nasıl geleceğini bilmediğim için her zaman biraz para biriktirmekte fayda var. Bakayım. Tahmin etmiştim var ya T-Rex geleceğini. Başka ne gelebilir? dokuz bin beş yüz canı var. Vuruş gücü çok fazla. Ee, oyalayabiliyoruz mu bunu? Yani alan hasarı falan vuruyor mu? Yoksa ezip geçecek mi? Yok, oyalayamıyoruz biz bunu. Biz buna niye vuramıyoruz lan? Oğlum saçmalamayın. Şşş.
Ha, vurmaya başladık, tamam. Daha çıkmamış oradan. Bir an küçük bir kalp krizi geçirdim de sıkıntı yok. Yani çünkü şu kulelere çok güveniyordum. Bunlar bunun bayağı bir canını alır diyecektim. Harbiden de bayağı bir canını alıyorlar lan. Oğlum yok ettiler ya. Oha. Öldü zaten amına. Kill askerleri de tekrar koyalım. Zaten şuradan şuraya geçirmedik. Yani boss çok güçsüzmüş. Tek atıyor ama çok yavaş vuruyor. Aynen. Bu da çok güçlü bir boss değildi. Hatta kolay kategorisine sokabilirim. Yani aslında bu bölüm de üç yıldızlık ama yine ben dört yıldız vereceğim. Boss'un hatırına. Gerçi boss da çok güçsüzdü ama neyse. Herhangi bir şey açılmadı. Ee, bir sonraki bölüm D L C'ye geçiyoruz. Aynen. otuz ikinci bölümdeyiz. D L C için e, şu hero'yu falan kullanmayı düşünmüyorum. Yine kafama göre seçeceğim hero'ları. Belki şunu bir kere daha denerim. Çünkü bunun full artı full gücünü görmedim. Eğer hiç beğenmezsem de şunlardan falan devam edeceğim. O zaman bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.